Merhaba, Serhan Serter ben. Portre, düğün fotoğrafçısı ve fotoğraf eğitmeniyim. bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonrasında İstanbul Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi'nde İngilizce olarak yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Fotoğrafçılık kariyerim yaklaşık yirmi yıldır devam etmekte. Fotoğrafçılığa, daha doğrusu düğün fotoğrafçılığına bir anlamda tesadüf üzerine girmiş oldum. Beyaz yakalı olarak çalıştığım belli bir kariyer zamanım da oldu ve beyaz yakalı olarak çalıştığım bu dönem içerisinde birçok sergilerde ve yarışmalarda bulundum. Mutlak olarak hedefim portre ve düğün fotoğrafçılığı değildi. Manzara fotoğrafçılığı da yaptım ama insan konusu benim için aslında çok önemliydi ve bu insan konusuyla beraber yaptığım bu çalışmalarda kariyerim kendi kendine beni düğün sektörüne doğru yönlendirdi ve şirkette çalıştığım arkadaşım düğünüm var Serhan fotoğraflarımızı çeker misin demesiyle benim aslında şu ana gelmiş olduğum kariyerim şekillenmiş oldu. Ee, arkadaşımın düğünü İstanbul'da, Kartal'da nikah sarayındaydı ve orada da fotoğraflar çekiyordum ben. Fotoğraf çekim aşamasındayken e, oranın fotoğraf firmasının sahibi fark etti beni. Makinana bir bakabilir miyim, neler çektin orada dedi ve o fotoğraflarımı gösterdim. Ne güzel fotoğraflar çekmişsin, sen bizle çalışmak ister misin diye bir teklif aldım. Niye olmasın dedim, tamam olur. Pazartesi, cuma beyaz yaka olarak şirkette çalışmalara devam ederken cumartesi, pazar Kartal Nikah Sarayı'nda hızlı servis fotoğrafçısı ve nikah fotoğrafçısı olarak kariyerime başlamış oldum. Aslında bu düğün fotoğrafçılığının alaylı olarak tam olarak zemin noktası, yani başlangıç noktası olarak da ortaya çıkmış oluyor. Sonrasında istifa ettim, kendi markamı kurdum ve istifa ettikten sonrasında da düğün fotoğrafçılığına aktif olarak başlamış oldum. Eğitmenlik e, kariyerim de Okan Üniversitesi'nden teklif aldıktan sonrasında başladı. Yine bu yıllarda Okan Üniversitesi'nde iki yıl öğretim görevlisi olarak dersler vermeye başladım. Serhan Serter Akademi isimli bir eğitim firmasını kurmuş oldum ve bu firmayla da beraber hem eğitimcilik kariyerimi devam ettirme imkanım oldu, hem de portre ve düğün fotoğrafçılığı kariyerim başlamış oldu. Eğitimcilik kariyerimle beraber birçok fotoğrafçının da takip etmeye başladığı bir fotoğrafçı kimliğine de bürünme durumum oldu. Halihazırda da bu durum genelde bu şekilde devam ediyor ve e, düğün fotoğrafçılığı markasının Türkiye'de ve dünyada nerede olduğunu, nasıl bir konumda olduğunu gözlemledikten sonra bir eğitim yapılanmasına girme ihtiyacı duydum. Yurt dışından birçok firmayla temasa geçtim ve Türkiye'nin ilk uluslararası düğün fotoğrafçılığı eğitim platformunu kurdum ve ilk uluslararası workshop, yani birçok hocanın katıldığı atölye programlarını da organize etmeye başladım. Bunun yanında Türkiye Düğün Fotoğrafçıları Derneği'ni kurdum ve e, Serhan Serter Akademi ile beraber Türkiye çapında düğün fotoğrafçılığı markasının belli bir değere gelmesi için birçok çalışmalarda da bulundum. Tabii ki bu yapmış olduğum çalışmalar fotoğraf sektöründe olan birçok marka tarafından da dikkat çekici bir noktaya gelmiş oldu. Ve bu noktada birçok markayla marka elçiliği e, ve marka temsilciliği bazında da çalışmalar yapmış oldum. Hali hazırda Sony Türkiye markasında pro partner olarak hizmet vermekteyim ve kendileriyle de birçok eğitim programlarını beraberce gerçekleştirmeye devam etmekteyiz.